Bu mutlu geceye her iki aile adına hoş geldiniz diyorum. İyi eğlenceler dilerim. Hadi kuvvetli alkış alalım gelin ve damat için sizlerden. Sosyal mesafeye uyduğunuz ve maskelerinizi kapattığınız için sizlere teşekkür ederim. Evet, çiftimizi tanımakla başlayabiliriz. Gelin hanım, adınız, soyadınız.
Zeynep Karadeveci.
Anne adınız.
Hanım.
Baba adınız.
Ahmet.
Hadi gelin hanıma büyük alkış. Bakın çok heyecanlı kendisi görüyoruz. Evet damat bey. Adınız, soyadınız.
Sertaç Acar.
Anne adınız.
Bera.
Baba adınız.
Ali.
Hadi damat bey için de bir alkış gelsin efendim. Bir mikrofonu verelim. Size de mikrofonu alalım. Şöyle vereyim sizlere. Evet, bir de şahitlerinizi tanıyalım. Adınız, soyadınız ve kimin şahidisiniz?
Nilgün Akay, Zeynep Karadeveci.
Devam edelim.
Rümeysa Kerekli, Zeynep Karadeveci.
Teşekkür ederim.
Serkan Elverdi, Sertaç Acar.
Teşekkür ederim.
Serkan Değirmencioğlu, Sertaç Acar.
Teşekkür ederim. Hadi onların da alkışını alayım. Emin olun onlar gelin damattan çok daha heyecanlılar şu anda. Birbirimizi tanıdığımıza göre başlayabiliriz. Birbirinizle evlenmek için bizlere müracaat ettiniz. Yaptığımız araştırmalarda evlenmenizde bir engel olmadığı tespit edilmiş olup bir kez de benim ve misafirlerim huzurunda bunu beyan ederseniz evlenme akdinizi gerçekleştirebilirim. Siz gelin hanım, yanınıza duran nişanlınız Sertaç Acar Bey, mutlulukta ve sağlıkta, iyi günde kötü günde kocanın yanında olacağını, televizyonda maç varken dizi izlemeyeceğine, haftada bir günde arkadaşlarıyla halı saha maçına gitmesine izin vereceğine söz verin. Hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi ağzınızla Sertaç Bey'i kendinizi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Güzel evet aldık gelin hanımdan. Bakalım damat beyi neler bekliyor. Siz damat bey, yanınızda duran nişanlınız Zeynep Karadeveci Hanım, mutlulukta ve sağlıkta, iyi günde, kötü günde eşinin yanında olacağını, çantacıda, ayakkabıcıda yanında gezeceğini, A V M'lerde tur atarken yeter artık diye bağırmayacağına, en önemlisi evde son sözü peki hayatım diyeceğine söz verelim. Hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi ağzınızla Zeynep Hanım, kendinizi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Damat beyden de kuvvetli evet aldım. Sevgili şahitlerim, çiftimin beyanını duydunuz. Kendilerini eş olarak kabul ettiler. Sizlerin eklemek istediği bir iki cümle var mı ve şahitlik ediyor musunuz? Buyurun başlayalım.
Ediyorum. Ediyorum.
Ediyorum. Ediyorum.
Teşekkür ederim. Hadi alkışlarınıza gelsin efendim şahitlerimiz için. O zaman ben de beyanlarınızı sizlere eş ilan ediyorum. Damat Bey, gelin hanımı tebrik edebilirsiniz. Buyurun.
Evet efendim, imzalar atıldı, evetler geldi. Çiftimizin aile durumu şu anda kurulmuş durumdadır. Şimdi iki tane olayımız var. Birincisi, elimde görmüş olduğunuz aile cüzdanını takdime geldi. Şimdi döndüm bakıyorum şöyle çiftime. Gelin hanımın gözü parlıyor. Neden? Çünkü hani cüzdanı ona vereceğini zannediyor. Ben ona vermiyorum cüzdanı. Damada da vermiyorum. Arkadan bir şey gelsin. Ben şahitlere veriyorum. Şahitler kendi aranızda aile reisini belirliyorsunuz. Sizler takdim ediyorsunuz. Şimdi bekliyoruz bakalım. Şahitler kime verecek? Buyurun efendim, sizde söz. Gelin hanıma verdiler efendim. Denizli'nin en yeni çifti sizlerle alkışlarınızla. Tabii bu kadar değil sırayla. Şimdi gelin hanım cüzdanı kaptığına göre az önce imza atmış oldukları kalemi de damat beye veriyorum. İyi günlerde güzel yerlere imza atarsınız bunlarla artık. Son işimiz var. Şimdi bitiyor olayımız. Fotoğrafçılarım hazır mısınız? Hadi bakalım. Damat ayağını uzat. Git ayağa bas. Adetlerimiz yerini bulsun efendim. Ayağa basıyoruz, fotoğrafı çekiyoruz ayağına basarken. Ayağa da bastık efendim. Denizli'nin en yeni çifti sizlerle alkışlarınızla.